Sadece 3 kaşık, her şeyden 3 kaşık, muhteşem lezzetli 3 kaşık tatlısı yapıyoruz. 3 tane yumurtayı hemen alıyorum. 3 kaşık şekerle çırpıyoruz. Sadece 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı da süt, 3 tepeleme yemek kaşığı un, yine dolu dolu 3 yemek kaşığı irmik, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Çok azıcık sıvı yağ koyup şöyle yağlıyorum. Kek harcımızı boşaltıyoruz. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidecek ve bir güzel pişecek. Şimdi de şerbetini hazırlayacağız. 500 mililitre yani 2,5 su bardağı süte şöyle yarım su bardağından biraz fazla toz şeker koyuyorum. Ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum ve şerbet hazır.
Tatlının o ilk sıcaklığı gitti. Şimdi şöyle gelişigüzel kürdanla delikler açıyorum. Böylece şerbetini çok daha iyi çekecek. Ve şerbetini döküyoruz.
İşte şerbetini güzelce çeken tatlımızı görüyorsunuz. Üzerine isterseniz krema da koyabilirsiniz ama bence bu hali çok güzel. Hindistan cevizi de çok yakışıyor. Ben biraz fıstık koydum. Bakar mısınız? Of, süt şerbeti şöyle nasıl akıyor. Pamuk gibi yumuşacık harika bir tatlı.